Şimdi dizi güzel arkadaşım. Hani bir izliyorsun, sarıyor böyle ama yirmi T L veriyorsun. Bak yirmi T L. beş dakikada bir dört tane reklam yiyorsun kardeşim benim, böyle şey mi olur? Hani otuz T L verip reklamsız alabilirsin. Bak ben almam ama alana saygım var. Yani saygım var ama ben almam. Hani hiç mi almazsın böyle? Hiç mi ihtimal yok? Böyle hiç mi alınmaz diyorsun ya. beş lira daha verir, Disney Plus alırım kardeşim. Sen kimsin ya? Senin çapın ne Exxen? Bu tavırlar filan ne? Senin böyle sen bir değişmişsin ya.
Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Neyse şimdi bırakalım Exxen'i filan. Mevzumuz gibi. Ne diyorduk? Ha, güzel dizi diyorduk. Yani abartmıyorum bak, bitik psikolojimi ifade eden dizi tam anlamıyla bu. Hani yok gibi bir bok değil boş yapıyorlar filan diyen bir tayfa var. Elit ya hani. Bok gibi hiçbir bok değil kardeşim. Gibi benim günlük yaşantı ve boş kapasitemi tam anlamıyla karşılayan, dertli başıma daha da dert katıp şu iki fakirin yaşadığı zorlukları da dert edinmemi sağlayan, yer yer ulan ben de derdim var sanıyorum herifin babaannesini yemişler dedirten bir dizidir gibi güzel kardeşim. Hem isteyen istediği şeyle mutlu olur. İsteyen çaçasını da cosplay'ini de yapar. Hatta abartıyorum bak, vatkalı ceket bile giyebilir abicim. Bak bunu bile söyletiyorsunuz insana. Şu gibi izleyenleri bir salın. Ben bu adamın gözlerinin içine baktım mı hayatımın özetini görüyorum. on sene sonraki ben bu işte bu yani. Neyse gibi güzel arkadaşlar, izleyin gibi. Bir de size zahmet abone olun kardeşim ya. Hani izliyorsunuz videoyu. Aa lan bak hakikaten doğru konuşuyor aslında bu adam bak. Helal olsun yani. Elini eline, belini beline, dilini diline katıp kaydediyor, editliyor diyorsun. Ama abone olmadan kapatıp gidiyorsun videoyu. Böyle olmaz kardeşim ya. Nerede süreklilik? Nerede sadakat? Hayır çok mu şey istiyorum? Yani bir fareyi kaydıracaksın, abone olacaksın şu güzelim kanala ya. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Ha bakmayana saygım var ama siz bakın yani. Hoşça kalın. Hadi.
Abi işte hayat her zaman arzularımızı ve beklentilerimizi karşılamıyor.